Gamebox TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Deathmatch World Cup'ın bu sefer de Hu ile CLEMENSOR'un arasındaki maçtayız. Burada yine Portekizlilerle ilk maç oynanacak ve stable'lar atılmaya başlamış. Barracks'lar atılıyor şu an. Rakip base'te işçi kesmek için şu an iki tarafta scoutlarını, light cav'lerini, kavalyelerini yollayacak. Ama Hu'nun biraz daha hızlı kurulduğunu söyleyebiliriz. Biraz daha burada iyi çalışmış olduğunu söyleyebiliriz turnuvaya. Ama şu an içeri soktuğu light cav ile CLEMENSOR Hu'nun bir işçisini düşürmeyi başaracak. Gelen kavalye orada light cav'i düşürebilse de şu an istediği hasarı CLEMENSOR oluşturuyor. Aynı şekilde Hu da üst tarafta işçi kesmeye çalışıyor ama şu an CLEMENSOR hiç işçi kaybetmedi. Hu'nun bir adım önüne geçti. Hu burada doklarını erken atan isim oluyor ve gemide Caravela'da ne kadar iyi bir ırk olduğunu Portekizlerin defalarca kez izledik ve yine Caravella sayısını erken artıran taraf bu olursa çok ama çok öne geçecektir. Rakip henüz dok atmadan burada doklar gelmeye başladı. Rakip base'e gelen kavalyeler işçi kesmeye çalışacak olsa da şu an karşılarında şampiyonlar var. Ama şampiyonlar kavalyeleri şimdilik durduramayacaktır. Orada içeri giren kavalyeler işçileri yakalayabilecek mi bakalım. Aslında buradaki işçiler çok korunaksızdı ama önceliğini dok atan işçiye verdi ve orada dok atmaya çalışan işçinin son 3 canı kaldı. Şimdi getirdiği diğer bir kavalyesiyle onu düşürebilir. Ama Hu askerlerini iyi kontrol etmiyor. Sadece bırakıp kendilerinin savaşmasına sebep oluyor. Yukarıda bir işçi düşürüldü. Dokun orada keşi düşürüldü. Şu an Hu askerlerini, daha doğrusu karavelalarını basmaya başladı. Burada 4 doka ulaşmış. 5. 6. da geliyor. Rakip henüz dok atamadı. Burada rakibin dok atmasını engelleyerek denizde ve savaşta o kadar öne geçecek ki şu an iyi bir hamle yapıyor diyebiliriz. CLEMENSOR base'ini savunmaktan rakip base'e şimdiye kadar gidemedi. Oradaki dok için yeniden bir işçi geliyor ama kavalyeler onu da yakalayacak gibi. Buraya gelen ama halbler ve şampiyonlar artık o kadar arttı ki bu orada istediği hasarı veremiyordu. Şimdi karavelalar ve Demolition geliyor. Demolition şu araya girerse işçileri düşürebilir ama orada kavalyeleri düşürmeyi tercih edecek sanırım. Burada getirilen karavelalar, halbler ve kavalyeleriyle birlikte bu Clemensor'un çok fazla askerini düşürüyor ve oraya karavela akmaya devam ediyor. Dok yapılmaya devam ediyor. Bu gemi saldırısıyla birlikte, gemi avantajıyla birlikte ortaya doğru da castle'ını atmaya başladı. Ortanın kontrolünü de rahatlıkla alacaktır şu an. Hu gerçekten kendini çok öne geçirdi. Burada yaptığı dok hamlesiyle rakibin dokunu engelleyerek de kendini yine öne geçiren bir hamle oldu. Karavelalar burada birikmeye devam ediyor. Bildiğiniz üzere Scorpion gibi delici atış yaptığı için şampiyon gibi birimleri Çok rahat temizliyorlar. Kavalyeler biraz daha dayansa da burada gelen halblerle kavalyeleri de durdurmayı başaracaktır. Clemensor'dan da ama bir anda oraya 4 dok inşa edildi. 5. ve 6. geliyor. O da karavelalar yaparak en azından ortadaki halbleri düşürmek istiyor. Ama şu an dok sayısı olarak 10 doka kadar çıkmış Hu ve karşısında sadece 5 dok var. Orada gemi sayısı çok hızlı artacaktır. Ortaya doğru castle'larını droplamaya devam ediyor. Belki birazdan tower'larıyla da o castle'ları güçlendirir. Kavalye ve halberi burada çıkan karavelaları düşürüyor. Organgan'a doğru dönmek durumunda kalıyor. Clemensor Organgan basmaya başladı. Bu işçide de öne geçmeyi başarmış şu an. Tura çok iyi başladı. Dediğim gibi şimdi tower'larla da ortadaki castle'ları güçlendirecek ve ortadaki hakimiyetini pekiştirecektir. Ama burada bastığı karavelalar gördüğünüz gibi üzerine hiçbir şey yaklaştırmıyor. Getirilen treble ve halblerle de dokları düşürmek isteyecek gibi duruyor bakalım. Ama burada karavela sayısında da Clemensor biraz birikmeyi başarınca Demolition'larının da yardımıyla orada Hu'nun saldırılarını biraz ittirmeyi başarıyor. Ama Hu'nun trap'i hala yıkılmadı ve o trap castle'a vurmaya devam ediyor. Ortadaki castle'lar bir bir tamamlanarak oraya işçi girmesini, şampiyon girmesini engelliyor. Yine ortadan trap'ler çıkıyor. Sağ tarafta gelen Karavela ortaya atılan tower'ları engellemeye çalışsa da şu an orada castle'ın içine sanırım işçilerini sokacak diyorum ama bu şu an işçilerini kontrol etmiyor. Ama denizde 28 tane karavelası var ve ortaya gelen saldırıyı şu an castle'larıyla rahatlıkla göğüsleyecektir. İşçilerini kaybetse de birazdan bu sağ tarafa castle atan işçisini de yaklaştırıp buraya orayı tekrardan tamamlayabilir. Asıl önemli olan deniz savaşını burada bu çok güzel bir şekilde kazanıyor. Yine ortaya getirdiği halbler ve castle'larla saldıran birimlerini Clemensor'un askerlerini düşürmeyi başardı. Burada kurduğu treble Clemensor'un bu attığı base'ini koruyan en önemli castle'da neredeyse düşmek üzere. Dokları da yine o castle'la koruyor. Ama bu mükemmel bir burada Caravela saldırısı yapıyor. Caravelalarıyla ne şampiyonları ne Demolition'ları şu ana kadar yaklaştırmadı derken Demolition'ın biri yaklaşmıştı ama çarparak kendini patlatamadı. Ortadaki castle'ın birisi tamamlanmış, diğeri de yapılmaya devam ediyor. Ortadan gelen diğer bir işçiyle de tower'lar tamamlanacaktır. Burada Clemensor'un Siege Workshop'lardan Bombard Cannon attığını görüyoruz. Bombard Cannon da yine çok önemli bir tercih olsa da şu an buradaki Caravelaları durdurması inanılmaz zor gözüküyor. Treblerde dokları da düşürmeye başladı. Sağ tarafta biriken biraz Organgan ve Caravela olsa da Hu kendini o kadar öne getirdi ki şu an bastığı halblerle de Organganları kovalıyor ve yüksek ihtimal çoğunu orada düşürecektir. Ortaya atılan tower'ları düşürmek için gelen bombard kanonlar burada Caravelalar tarafından yine düşürülebilir. Caravela sayısı o kadar arttı ki burada 41 tane Caravela olmuş.
Dokları bile çok hızlı şekilde düşürdüğünü görüyorsunuz. Yine buraya bu 4 tane trebini getirmiş. Orada Karavelarla önce dokları yıkacak. Daha sonra da buradaki Siege Workshop'ları yıkıp Clemensor'un tüm baskısını yok edecektir. Bir yandan da kavalyelerle birlikte rakibin TC'sinin altında işçi kesiyor. Bu mükemmel bir başlangıç yaptı. Burada turda ilk maçı kazanmayı başarıyor ve gerçekten hak ederek kazandı diyebiliriz. Hızlı bir maç oldu, zevkli bir maç oldu. Bu 1-0 öne geçmeyi başardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Discord kanalımıza katılmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.